Tuğba Limon kanalına hoş geldiniz. Bugün kankamla kaldığımız bir konakladığımız bir yeri, otelimizi göstereceğiz. Biz eşyalarımızı da yerleştirdik. Bu arada sözü kankama vereyim.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Bu arada biz Paris'teyiz. Zaten Paris'e gideceğimizi söylemiştik. Bu arada arkadaşlar uçakla gelirken gösteremedik. Çünkü arkadaşlar orada kamera açılmamıştı. O yüzden gösteremedik. Valiz videosunu izleyerek bu videoyu sonradan izleyebilirsiniz. Biz şu an tatildeyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda biz tatildeyiz. Şimdi şöyle bir video çekeceğiz. Oda turu.
Evet, bizim odamıza. Oteli göstereceğiz.
Aynen, hatta oteli full olarak göstereceğiz. Bu arada Bobby de masanın üstüne çıkmış, orada <laughs> oturuyor.
<laughs> Evet. Neyse, anahtar alalım gezerken.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak lavabomuzu tanıtalım.
Aynen.
Dur, Bobby de bizimle gelsin.
Evet, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, otelimizin lavabosu bu şekilde.
Tanıtayım ben istersen.
Evet, olur.
Şimdi böyle arkadaşlar elimizi yıkamak için musluk ve böyle bir ayna var arkadaşlar. Burada da sıvı sabun, diş fırçalarımız falan var. Burada arkadaşlar bitkilerimiz var, böyle tuvalet falan var. Burada da bakım eşyalarımız var. Burada bornomuz falan, şampuanlar ve duşumuz var ve burada beyaz bir halımız var. Bu kadardı lavabo.
Aynen arkadaşlar. Bu arada buradaki çiçekler o kadar doğal gözüktü ki yani çok şık durdular.
Aynen, bu arada bu bayağı bir pahalı otel. Yani görünüyor arkadaşlar pahalı oldu.
Aynen arkadaşlar.
Evet. Şimdi odamızı tanıtalım.
Aynen arkadaşlar. Şimdi odamızı tanıtalım.
Tam bu odayı da sen tanıt.
Tamam. Arkadaşlar burada böyle bir tane masa var. İki tane pufumuz var. Aynı şekilde beyaz halımız var. Şimdi bizim Bobby köpeğimiz olduğu için köpek mama yeri vesaire var. Ve gece lambasına bakar mısınız? Çok tatlı. Bakın.
Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Evet. Burada iki tane yatak var. Bu arada kankam altta, ben de üstte kalacağız.
Evet, benim.
Burada böyle bir tane çekmecemiz var. İçinde çantalarımız, valizlerimiz var. Şöyle göstereyim. Üstte cüzdan, geceliklerimiz, mayolarımız. Çünkü burada havuz da var arkadaşlar.
Evet.
Telefonlarımız var. Bu rafta da şu üç raf zaten kıyafetlerimiz var. Şurada çemberlerimiz ve üçüncü katta çemberlerimiz ve Bobby'nin tarakları var. Ve en üstte Bobby'nin bir sürü şapkası var.
Evet. İsterseniz şimdi yemekhaneyi ben tanıtayım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, burası yemekhane ve çok dolu, çok dolu bir şey. Çünkü burası lüks bir otel. Bekleyin, şu odayı da kilitleyeyim. Evet arkadaşlar, burada meyveler, sebzeler, yiyecekler var. Burada Bobby için yiyeceklerimiz de var. Yani burası böyle tabak çanak, hepsini sayarsak video çok uzun olur.
Aynen arkadaşlar. Burada dondurmalarımız da var.
Evet arkadaşlar, burada dondurmalarımız var böyle. Bunu biz almadık. Burada zaten vardı.
Otelin.
Burada masalar var arkadaşlar, yemek yemenin.
Yemek masaları.
Burada şeyler var. Ne? Ay dur, tablolar var. Burada bir halı kilim var. Burada bir perde var. Şimdi isterseniz dışarı geçelim. Burada görevli var. Burayı da kankam tanısın.
Evet arkadaşlar, burada ilk başta bir görevlimiz var. Otelin girişi aynı zamanda. Burada şezlonglar var. Şöyle göstereyim. Burada havuz oyuncakları var.
Kanka beni unuttun.
<laughs>
Neyse bekle.
Gel kankacığım.
Neyse, burada şengozlar var. Sizinle birlikte vlog çekeceğiz arkadaşlar buralarda.
Aynen. Havuz atlayış vlogları gibi çok güzel.
Aynen, bu arada arkadaşlar burada sadece bir oda yok. Buranın böyle burası tek tek ev. Yani burada bir sürü ev var.
Aynen, bir sürü ev var. Herkes de istediği yerde konaklayabiliyor, boş olan yerlerde.
Evet arkadaşlar, otelimiz de böyleydi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Bu arada arkadaşlar biz Paris'te bir iki hafta duracağız.
Aynen, bir iki hafta Paris'te videolar çekeceğiz.
Aynen. Şimdi videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.